Dediğim gibi acilen kuyu canavarını o boş evden almamız lazım kadın.
Sen alsan diyorum. Peki iyi anlaşıyorsunuz.
Beni kızdırmanın hiç sırası değil kakalak cadı. Sus! Ben kara vezir. Zamanı ayarlayamıyor muyum? Bunu mu demek istiyorsun?
Hayır efendim, onu demek istemedim.
Ne yaptın sersem cadı? Bu kristalin değerini biliyor musun sen?
Hmm, benden değerli değil ya. Hah, sanırım beklediğim şey geldi.
Ee, efendim, siparişiniz.
Ha, sonunda. Daha ne bekliyorsun? Seni fareye çevirmemi mi? Hadi kaybol. Hazırladığım kavga iksiri sayesinde köylüleri birbirine düşüreceğim. Hepsi birbiriyle kavga etmeye başlayacak. Evet evet. Hissediyorum. Geliyor. Geliyor.
Emin misin yaşlı cadı? Daha önce de kaç defa geliyor dedin ama boş çıktı.
Bu sefer yanılmıyorum kara vezir. Geliyor. Bak şu tarafa gidiyor.
Dünyaya geliyor. Gerçekten şu tarafa düşecek.
Ah, ah,
Kel huysuz.
ah. Kel uzun. <laughs>
Yansın alev alev ormandaki ataş. Nereye gidiyor göster bize sihirli taş. Bak şu tarafa gidiyor.
Dünyaya geliyor. Gerçekten şu tarafa düşecek.
Aa, tanıdım. Bunlar can düşmanımız Bilgecan'ın öğrencileri. Keloğlan ve Balkız.
Yine mi Bilgecan? Her yerde karşıma çıkıyor. Kurtulamayacak mıyım ondan ben?
Ondaki güçler var olduğu sürece zor.
Durdur onları. Taş almalarına engel ol. O taş benim.
Ha, buradan bir şey yapamam. Sopamı alayım gidelim. Bu iyiliğimi de unutma.
Sopanın sırası mı? Geç kalıyoruz hadi.
Ama sopasız olmaz.
Az konuş be kadın, az konuş çok iş yap. O taşı alamazsak sopa da işine yaramayacak.
Kalk huysuz. Eyvahlar olsun. Bu yerde açlıktan yüzüm çökmüş. Çirkin cadıya benzemişim.